Üç tane işçim var. Sana da yatak vereyim. Üç günlük yemeğim var. Şu inşaatı şunları erkenden verseydim. Bilemedim. İnşaat bu Denyo babundan almak istesem, yerloza yaptırsam, yerloz planting plant de iyi dikiyor, dikiyor, öbürleri de hiç sevmiyor. Yemek pişirme görevi de bitmez ki. Önce inşaat varsa sen her şeyden önce inşaat yap, sonra öbürlerine bak. İnşaat sürekli olan bir şey değil. Babana öyle dedik, hiç sallamadı. Ama bu da inşaatı daha fazla öğrenemiyor, geliştiremiyor. Sen de önce inşaat. Artık bir taşınalım ya şuraya adam gibi. Tam olarak. Şurayı unutmuşum. Kedicik, geleceğim mi yatağına? Güzelce çalalım. Tuvalette sıra var. El yıkamada da sıra var. Gene geldi, flütümüzü çalıyor. Ha, senkronize yellozla bir aşk mı doğuyor? Köpek geldi. Kedi yatağı çıktı da köpek yatağı niye çıkmadı? Hiç hoş değil ama. Niye köpek köpek mi yani yerde yatsın? Dede de işini gördü, tamam. yüz kırk iki iş var hala. Çok iş.
Babun inşaata başladı, şok. <sighs> Kışa sekiz gün. Fena olmadı. Herkes aynı odada yatması dışında. Burada başka bir şey mi var? Orada niye öyle deri gibi bir şey var? Tüccar. Yumurta, tavuk. Hmm. Senden kaç var? dört yüz yetmiş iki az varmış. Ama kış bitmeden onu da toplamak lazım ya. Daha tavuklara kapalı yer yapmam lazım kış bitmeden. Vermeyeyim onu hiç. Bunu ver, bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Taş ver biraz. Derim on dört olmuş. Şok. Yeter, güle güle. İşçi. İşçi lazım, gel. Gene mi tüccar? Satacak bir şeyim kalmadı ya. Branch var. Kışın branch da çok lazım olacak. Oo, bin beş yüz on beş. Odun iki yüz elli beş. iki yüz yeter bana. Senden alacağım bir şey var mı? Yemekleri alacağım şimdi, bozulacak sonra. Bunları ben verdim. Soğan. Belki soğan zor bozulur. Ver. Böyleyiz. İnek minek alamam. elli bir liram kaldı gene. Ne oldu, karlı çıkmadım ki ben o işten. Neyse. Kurutulmuş mantar yeni mi çıkıyor? Kurutulmuş mantarı her zaman tutabildiğin kadar tut.
Daha mantarı bol bir yerler. Hah, şurası. O kadar mantar bozulabilir ama topla sen. Kumaşı yaparız. İşçim var mı? İşçim var. İşçim var. Bu ikisi işçi. İnşaat birinci sırada. Sonra plant plant halledersin. Gene mi saman bitti? Ne çabuk saman bitiyor ya. Burada ne yapılıyormuş? Kaç soğan aldıydım ben? Saman nasıl biter ya? Ne oluyor? iki yüz elli acil tarafından. Var mı gelen? Herkesi de verdik inşaata neyse. Farkındayım farkındayım Straw. Şunları parçalayınca veriyor ama hey daha var. Şimdi <clears throat> kışa mantar biriktirmeliyim, yemek biriktirmeliyim, su biriktirmeliyim. İşler de birikiyor ama. Şuraları bir temizle. Bir yandan, bir yandan da şurayı tamamlasa da tavuklara yer yapsam. dört yüz elli altı oldu gene. yüz otuz beş toplama sepeti hala yapamamış. Hey yapan kimse yok. İnşaat şu anda durgun. Sen bunu yaparsan süper olur hacı. Neredesin? Hesapta dört x'teyiz ama oğlan sürekli avlanıyor. üç günlük yiyecek. Kim geliyor? Babun geliyor. Babun iyi mi ki o işte? Babun. Babunun farming'i dandik. Niye sen yapıyorsun gerizekalı? Neyse belki inşaata gider o bitince diyeceğim, gitmiyor da. Ne koyuyorsun ki oraya?
Hı, yapıyorlar. Gene bitti. Yetiştiremiyor. Ah, anne. Sen daha da yavaş yapıyorsun anne. Heh, sen gel köpke. İşte böyle ya. Akşam olmadan yap biraz. Ne geldi? İki tane işçim var. Bir tane de yatak. Heh, para gelir. Paralar suyunu çekmiş, sıfırı tüketmişiz. İki günlük yemek. Biraz hızlandırdı iş ya. Sonunda umarım. Sepet yapan kimse yok ama. Kumaş yapan da yok. Hey depoda. <laughs> Yüzde seksen beş yerlos. Hep de aynı şeyi çalıyorsunuz ya. Yeni şarkı öğrenin. Niye kırmızı? Düşük ışık. Uyuduğunuz yerde ışık olsa ne? Ne yapacaksınız ışığı uyuduğun yerde? Yanında miskin yine de yatmış işte. Kocaman oda eğlenmiş. İyi beslenmiş. Bunu okuyamıyorum. Bu ne? Ha. Ortalıkta sıçmak zorunda kaldığı için biraz utanmış. Açık alanda. Tuvalet. dört yüz yetmiş dört. Kim geldi? Ha, Hugh yapıyor. Aslanım Hugh.
Phew, gitmeden biraz daha yapsaydın ya. İki günlük yemek yemek çok az, o yemeği işini hızlandırmam lazım benim. Hı, hı. Toplayın bunları tüccar. Tüccar param yok benim ama satacak bir şeyim de yok. Sana güle güle. Satacak şuradan biraz pit toplayayım diyeceğim ama beş yüz on dört oldu işler. Önce yemekleri bir toplasınlar. Yemek toplamak için de erken o zamana kadar bozulabilir ama. Oo, buranın çatılarının çoğu bitmiş. Bu güzel. Hemen taşıyalım yemekleri. Yemek. Deri şeysi. Deri şeysi sepetlerimi buraya koyabilirim. Kedinin yuvasını da buraya, yemeklerimi buraya taşıyalım. Kapatırım orayı. Şöyle koyayım bari. Suyunu yemeğini de yanlış şeye aldım. Ee, sökmüş bulundum bunu şimdi buraya. Geri kur aynı yere. Pet food. Bir sakin. Kedinin suyunu da böyle taşıyalım. Bu taşınmıyor. Patlat. Köpek dışarıda mı kalsın? Donar mı hayvan ya? Şöyle ateş kenarında yatsın canım.
Bunu taşıyor musunuz? Çabuk olalım. Başka. <clears throat> Şunu da taşıyalım. Saman. Başka. Enstrüman içinde dışarı çıkmasınlar ya. Bu ne? Tool. Başka ne deposu vardı bizde? Şunu yıkabiliriz. Patlat. Kasap tezgahı kışın lazım olmaz diye umuyorum. Şunu taşıyabilirim. Başka? Bunları taşıyacak mısınız? Bu ne? Taş. Bunları şimdilik dışarı koyabilirim. Biraz yakına alsam yeter. Bu tarafta işimiz bitsin maksat. Clay. Evet, clay. Bunu oduna atıyorlar. Ama içeriğin güzelliğini bozabilir. İçerisi çok süper ya. Bu ne? Kaya. Odun. Odunlar ıslanırsa sıkıntı olur mu? İlla ki. Bu ne? Bu ne? Deri. Kurutmak için. Şöyle al onu da hadi. Hadi onu da al, tamam. Şimdi geriye kalanlar için de bir yer yapmam lazım ama Hmm, esas bir sular için bir şey vardı. Neyse, tavuklara bir yer yapmam lazım benim. Kış gelmeden kümes yapmalıyım. Kümesi ayrı yapayım evden. Evet, öyle yapayım ben. Oo, bir sürü şey çıktı ya. Kümesi, kümesi. Mümkün olduğunca küçük tutarak. Bu yeter umarım ki. Şuradan bir kapı yap. İçeri ışık da girsin. Bunları da taşı. Kaç tavuğum var benim? Üç. Bir tane de yeni çıkar yumurtadan diye şöyle koysam. Tamam. Peki kışın bunlar ne yiyecekler?